Biz hepimiz sizlerle bir yola çıktık. Sizler olmasa ne yol olurdu, ne bizler, ne de varacağımız bir gelecek. Aşığız biz sizlere. Aşığız biz Türkiye'ye. Sizlerin yüzünü güldürmek, başarmanıza katkıda bulunmak, mükemmel bir dünya inşa etmek için hep daha fazla çalışacağız. Sahip olduklarını daha güzel yarınlar için vakfedenlere sözümüz var. Bütün çocuklar yokluk bilmesinler. Et, şeker, süt bulsunlar. Giyimli, tok ve rahat gitsinler okullara. Sınıflarını geçsinler. Büyükler biraz daha yorulsun. Onlar da büyüsünler. Onlar da mesut olsunlar. Geçti kaç savaş ezikliği. Çocukları düşünsünler. Çocuklar iyi gün görsünler. İlerleme için ilimle, güzel ahlakla büyüyen çocuklarımızın her zaman destekçisi olacağız. Sizlerle büyüyerek geleceğin ağır yükünü sırtlayacağız. Geçmişten aldığımız gücü geleceğe taşımaktır görevimiz. Saçlarına baharlar tak çocuk. Gülüşün güneş olsun. Ellerin umut. Hiçbir zaman çocuk olduğumuzu unutmadan, her zaman büyük olduğumuzu hatırlayarak gücümüzü sizden alıp gelecek olacağız.